Arkadaşlar bugün sizlerle ve abimle birlikte Süper Lig futbol oynuyoruz. İlk defa abimle oynuyoruz. A- Abimin eski videosu var, YouTube kanalı vardı. Onu onu da beğeni. Adam olma. Sen adam ol la. Şey, şu anlık arkadaşlar şöyle demek istiyorum. Ee, sonra da e, sonra da arkadaşlar abimin şey bir tane şey video kanalı var. Oy, oyun deneyeni. Onu bıraktı. Sonra futbol adamı mı neydi? Şort muydu neydi? O işte de ona başladı. <coughs> Ben sert soracağım. Oldum bile. Oldum bile sen ol. Tamam çıkıyorum ya. Lan beni benim sesim nereye gitti? Kere oldum.
Welcome back to another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Abi ben az önce kere oldum.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form into the new season.
Başladık. Allah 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 Allah. Hayır ya. Gol yedim. Ya şu Şumar A F K oynuyor ya bizim Umar. Tolo tolo bir şey yazıyor. Bizim kare de bok gibi arkadaşlar. Kaleci çıktı. Kale benim artık. Anladınız mı? Kale benim artık. Bir numara kaleciyim lan.
Gol manyağı demişim Yusuf.
Uh, uh.
Ben de diyeyim çıkarım.
Evet arkadaşlar, sonraki bir şey yazsın arkadaşlar.
Hile var. Adam bana dokun, adam top aldı.
Arkadaşlar önceki kareye kızmıyorlardı. Şu anlık bana kızıyorlar. Öyle bir bir, bir şeylik var, var mı arkadaşlar ya? Alt alt.
Ben şunu anlamıyorum. Adamlar bana dokunmadan top alabiliyor.
Lan ben ne yaptım ya biliyorsun ya? Sağ. Az.
Hayır direkt. Asla ortaya. Top.
Arkadaşlar Chelsea topu top değil, bizim takım topu top.
Yine direklerden düştüm.
Topu atıyorum. Bismillah.
Yusuf tek sorun var. Senin internet mi kasıyor?
Yo.
Ha, bana. Yusuf bu ara bir şey söyle. Onu silmezsen şey, e, o videonu siler. Gel bakayım, gel bakayım. Şş,
Arkadaşlar valla valla abim de şu anlık şey, gol attı bir kere bana.
İkiyi de atayım mı?
Hayır. Hayır.
Gel bakayım.
Ben oynamıyorum ya. Oynamıyorum. Bye bye. Ben oynamıyorum.
Aa çıktı. Ezik. Ezik. Gel bakayım.
On numara oldum arkadaşlar. Yine takıma yine takımıma geldim.
Bak orta sahadan saplamayı kes.
Uy, Totoro Totoro Ömer.
Ya bak Totolo Ömer de e, e, bok gibi kaleci. Ay bunu da kesmek zorundasın. Ağzından kaçıyor.
Ya Totoro Ömer yine bok gibilik yapıyor ya karede.
Yusuf öyle bir şey sö- söyle. Her söylediğinde ban yersin bu ara. Baştan video çekiyorum. Bu video bu maç sayılmasın videoda. Tamam.
Arkadaşlar bir maç yapacağız. Şu bu maçtan sonra arkadaşlar şey videoyu kapatacağım.
Güzel.
Adam sana kaydı Umut.
Ben çalmak mı? Adam benim
Ee ben kaydım topu aldım.
Adam ileri attı. Geri zekalı.
Göt topu.
Neresi?
Bu parmak sana girsin. Oldu lan.
Arkadaşlar dakika bitecek arkadaşlar.
Ananas pasa. Ananas.
<clears throat> Arkadaşlar video dakika bitecek çünkü çünkü ben videoyu kapatmam lazım.
Ananas pas. Ananas. Ananas.
Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol like atmanız yeterlidir ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır, baştan video aç. Onu boş ver.
Görüşürüz. Bay bay.